Bugün sizlerle yepyeni bir oyun, yani <laughs> yepyeni bir oyun derken şeyle alakalı arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Barış. Bugün sizlerle yepyeni bir oyun, yani <laughs> yepyeni bir oyun derken şeyle alakalı arkadaşlar.
Bugün sizlerle premium çekilişinin sonuçlarına bakacağız arkadaşlar.
Bugün sizlerle Premium'un çekilişinin sonuçlarına bakacağız arkadaşlar.
İnşallah güzel olur.
İnşallah güzel olur.
Premium çekilişini kim kazanan kişi belli olursa eğer o benim Facebook'tan ekler zaten Barış Üke.
Premium çekilişini kim kazanan kişi belli olursa eğer o benim Facebook'tan ekler zaten Barış Üke.
Christ fotoğrafı var direkt.
Christ fotoğrafı var direkt.
Bir dakika. Heh, tamam. Christ fotoğrafı var direkt anlar yani.
Christ fotoğrafı var direkt anlar yani.
Şimdi bakıyoruz böyle, yazalım hemen Troll Gaming.
Şimdi bakıyoruz böyle, yazalım hemen Troll Gaming.
Buradan KS oynuyor. Hemen kopyala.
Buradan KS oynuyor. Hemen kopyala.
Yapıştır. Buradan Yakup Gaming.
Yapıştır. Buradan ya.
Herkese çok teşekkür ederim. Gerçekten beni izleyen bütün herkese, takip eden de herkese, bütün herkese yani.
Herkese çok teşekkür ederim. Gerçekten izleyen bütün herkese, takip eden de herkese, bütün herkese yani.
Ay.
Ay.
Şimdi Yakup Gaming'i yaptık mı? Yapmamışız. Tamam. Uzak oyuncular.
Uzak oyuncular.
Uzak oyuncular. Hepsinin adları şey Murat Gamers.
Hepsinin
Bu da abone olan, gerçekten abone olan kişilere diyeyim yani bunu.
abone olan, gerçekten abone olan kişilere yani bunu.
Abone olan kişilere gerçekten ne mutlu bana. Yani abone olsunlar, yalan atmasınlar gerçekten.
Abone olan kişilere gerçekten ne mutlu bana. Yani abone olsunlar, yalan atmasınlar gerçekten.
Şöyle de bunu yazalım. Evet. Gelecek.
Evet.
Hızlı çekiliş yap.
Gelecek.
Çekiliş bayağı iyi olacak.
Yap. Çekiliş bayağı iyi olacak.
Minecraft net falan işte girebilecek yani.
Minecraft net falan işte.
Şöyle kanalımıza da girelim.
Şöyle kanalımıza da gidelim.
Yapalım çekilişimizi.
Yapalım çekilişimizi.
Bakalım.
Bakalım.
Bir dakika. Evet arkadaşlar. Asıl tahliller.
Evet arkadaşlar.
Muradla Pro Gamers kazandı arkadaşlar.
Asıl tahliller. Murat'la Pro Gamers kazandı arkadaşlar.
Yani bu hangisi oluyor az önceki?
Yani
Evet arkadaşlar, kazanan gerçekten o.
evet arkadaşlar, kazanan gerçekten o.
Beni Facebook'tan ekliyor arkadaşlar. Barış Üke.
Benim Facebook'tan ekliyor arkadaşlar.
Barış Üke.
Barış Üke.
Kim bu?
Barış Üke.
Nerede bu?
Kim bu?
Murat Dal Pro Gamers. Evet arkadaşlar, o kazandı.
Murat Dal.
Gerçekten şu anda siz Murat Dal Gamers'sanız eğer benim Facebook'tan ekliyorsunuz ve premium'unuzu alıyorsunuz ve oyuna geliyorsunuz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, o kazandı. Gerçekten şu anda siz Murat Dal Gamer'sanız eğer beni Facebook'tan ekliyorsunuz. Premium alıyorsunuz ve oyuna geliyorsunuz.
Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle daha fazla videoların gelmesi
Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle daha fazla videoların gelmesi için
için abone olursunuz. Yakında 3 tane premium çar ya da 5 tane premium çar paylaşacağım arkadaşlar.
abone olursunuz. Yakında 3 tane premium ya da 5 tane premium paylaşacağım arkadaşlar.
Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bugün Survivor Games gelmedi çünkü bir videoda bir sorun oluştu.
Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bugün Survivor Games gelmedi.
En yakın zamanda gelecektir.
Videoda bir sorun en yakın zamanda gelecektir.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.